Yeniçağ T V izleyicileri merhaba. Kazakistan'daki olaylar ve Türkiye'ye olası yansımalarını konuşmak üzere Yeniçağ Gazetesi yazarı Sayın Arslan Bulut'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Arslan Bulut stüdyomuza, canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, Kazakistan'daki olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, buradaki çıkan isyanın sebebi sadece gaz fiyatlarına yapılan zamlar mıdır?
Şimdi öyle söyleniyor. Yani olayları tetikleyen konu e, bu aşırı e, zam deniliyor ama tabii uzunca süredir e, Kazakistan'da, sadece Kazakistan'da değil aslında bütün Türk Cumhuriyetlerinde durum böyle.
Hı hı.
E, yeni sisteme, yani Sovyetler Birliği'nden ayrıldıktan sonra yeni sisteme geçildi. Bu yeni sistem içerisinde, yani kapitalizme geçildi daha doğrusu.
Evet.
Sosyalizm uygulamalarından, yani devletçi komünist uygulamalardan kapitalizme geçildi. Bu sırada e, halk içinde e, iktidar e, çevresinde öbeklenen insanlar ne oldu? Birdenbire zenginleşti. Şimdi ben e, yakın zamanlara kadar e, Türk Cumhuriyetlerine çok sık sık gidip gelen birisiydim. Son zamanlarda bu irtibatımız olmadı pek. E, sebebi de herhalde bu iktidarla birlikte Türkiye'de medyanın faaliyet alanı da değişiyor. Yani biz oralara gazetecilik amacı için, amacıyla gidiyorduk.
Hı hı.
E, ne için gidiyorduk? Türkiye'nin Türkiye'nin bakanlarının, meclis başkanının, cumhurbaşkanının, başbakanının her neyse faaliyetleri bünyesindeki olaylara e, takip etmeye gidiyorduk.
Hı hı.
Yani gerek davetli olarak gidiyorduk bazı kurultaylara, bazı konuşmacı olarak gidiyorduk ama gidiyorduk yani.
Evet.
Şimdi böyle bir hareket olmadığı için ne oldu? Bizim de gidiş gelişlerimiz e, biraz e, yavaşladı, sonra sona erdi. Neredeyse bir yedi sekiz yıldır hiç gidip gelmiyoruz Türk Cumhuriyetlerine. Dolayısıyla oradan çıkarıyorum ki yani Türkiye, yani bizim gibi gazetecileri bile oradan kopardıysa Türkiye'nin politikaları, artık gerisini düşünün.
Hı hı.
Ama Kazakistan'daki olaylar e, işte dediğim gibi bu bütün cumhuriyetlerde aynı. Kapitalizmin sonucu insanlar zenginleşti. E, bazı insanlar zenginleşti ama halk gittikçe fakirleşti. Yani altta kalan ezildi. Çok fena ezildi.
Hı.
E, ülkelerin servetleri var. Doğalgaz, petrol rezervleri var. Bunların e, halk arasında hakça bir bölüşümü yapılmıyor. Ne yapılıyor?
Evet.
İktidar ve iktidar etrafında öbeklenen insanlar bunları paylaşıyor. Yurt dışında yatırımlar yapıyorlar, alımlar yapıyorlar, lüks harcamalar yapıyorlar ve bu halkın gözüne batıyor. Nasıl batıyor? Şimdi bunlar büyük şehirlerde işte Almatı gibi yahut da Aşkabat gibi yahut da işte Bakü gibi e, yahut da işte Taşkent gibi, e, Bişkek gibi e, büyük merkezlerde ne yapıyorlar? E, Böyle kendilerine ayrı bir oturma alanı seçiyorlar. Diyelim ki Aladağ'ın eteklerinde bir bölge seçiyorlar.
Hı hı.
Orası kapalı bölge.
Hı hı.
Sadece zenginler ve devlet bürokrasisi yaşıyor orada. Halk giremiyor.
Hı.
Yani halktan soyutlanmış bir şey var, bir e, bir grup var. Bir zümre oluşmuş yani. Bunlar e, şehire girdikleri zaman da çok lüks arabalarla, yani Türkiye'de bile pek göremeyeceğimiz derecede lüks arabalarla halkın arasında işte gez, geziyor, eğleniyor, her neyse faaliyette bulunuyor. Halk da onlara bir garip garip bakıyor.
Hı hı.
Onlar da halka tepeden bakıyorlar. Bu büyüdü büyüdü buralara kadar geldi. Yani bir kıvılcımla ateşlenebilecek noktaya kadar geldi. Ee, peki e, Kazakistan'ın özelinde durum ne? Aslında Kazakistan'da Nursultan Nazarbayev görevi bırakmadan önce, devretmeden önce ve devrettikten sonra da özellikle bu Türk Devletler İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluşuna da çok büyük hizmeti oldu, katkısı oldu.
Hı hı.
Ya bu bakımdan çok takdir edilecek e, girişimleri oldu. Yalnız maalesef onun ülkesinde de durum bu. Yani kapitalist mantıkla bir zengin sınıfı yarattılar.
Evet.
Halkın e, üzerinde bunlar e, tahakküm kurdular. Halk da bundan rahatsız. Şimdi tabii açıklamalarda deniliyor ki dışarıdan işte dışarıda yetiştirilmiş özel güçler kullanılıyor. Yani Kazak halkından seçilmiş olabilir bu insanlar ya dışarıdan gelmiş de olabilirler. Ama dışarıda eğitim, silahlı eğitim görmüş insanlar kullanılıyor. Evet ama e, o ülke çapında halk tarafından da bu olaylara büyük destek var.
Evet.
Dolayısıyla nedir? E, bir kalkışmadır. Yani bir e, ama bunun siyasi amacı nedir, ne değildir? Arkasında bir başka bir ülke var mı?
Hı hı.
Batı ülke, ülkeler var mı? Bu Soros tipi bir darbe midir? Bu konuda uzaktan gazel okumak mümkün değil.
Evet efendim.
Ee, şimdi yalnız Rus basınında e, bazı bilgiler var. Rus basını bu milliyetçi bir isyandır diyor.
Hı.
Yani milliyetçi bir isyan olarak yorumluyor. Tabii Rus basının durumu. Sonuçta ne oldu? Rusya'yı davet ettiler ve e, Rusya buraya e, yeniden yani bu zengin e, coğrafyaya e, müdahil oldu. Yani şimdi siz ülkenizde bir iç savaşa e, varacak kadar bir e, kargaşaya, kaosa e, izin verirseniz yahut da bunu önleyemezseniz, yeterli tedbirle al, alıp zamanında bunu önleyemezseniz ne olur?
Hı hı.
İşte bu şekilde dış güçleri davet etmek durumunda da kalabilirsiniz. Aslında bu utanılacak bir durumdur bir ülke için dış güçleri davet etmek. Yani Suriye'nin Rusya'yı davet etmesi gibi. E ne oldu şimdi?
Hı hı.
Rusya Suriye'ye yerleşti.
Gerçi dünya dengeleri bakımından belki olumlu oldu ama uzun vadede ne oldu? Rusya sıcak denize indi. E şimdi Rusya eski terk ettiği coğrafyaya yeniden askeriyle, ordusuyla beraber giriyor.
Evet.
E bunu sağlayacak olaylar var Kazakistan'da. E bugün Kazakistan'da, yarın başka bir yerde bunlar olabilir. Dolayısıyla burada e, Türkiye'nin öngörmesi lazımdı bu tür olayları. Ama istihbarat yoluyla, ama e, sivil istihbarat yoluyla, ama işte yani temasları kesmeyerek, işte yani gazeteciler falan gidip gelmiş olsaydı bunlar çoktan görür, uyarır, uyarırdı.
Hı hı hı.
Yani uyaranlar da var, yok değil, uyaranlar da var ama bu yaygın değil.
Hı hı.
Yani e, bütün televizyonlarımız, medyalarımız, medya organlarımızdan bazı temsilciler o bölgelere sık sık gidip gelmiş olsalardı, yahut gidip gelenler de biraz milli şuur olsaydı bu olayları buraya yansıtırdı. Yahut Türkiye e, e, kamuoyu bundan haberdar olurdu.
Evet.
Dolayısıyla devlet e, üst düzey yetkilileri bundan haberdar olurdu ama devletin de bir şeyden haberi yok. Seyrediyorlar. E, halbuki bu e, Kazakistan'ın e, istikrarı, Kazakistan'ın bağımsız bir devlet olarak devamı, Türkiye'nin e, gelecek projeksiyonları için, gele, gelecek e, e, teki e, siyasi projeler için çok önemlidir, çok değerlidir.
Evet.
E, sadece onun için değil, yani biz, biz zaten bu ülkelerde yaşayan insanlar bizim e, tarihi bağlarımız olan, dilimiz, kültürümüz bir olan, aynı soydan, bir, tek millet olan bir yapıyız yani onlarla.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu e, göz önüne alarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok daha aktif, uyanık politika takip etmesi gerekirdi. Özellikle istihbarat alanında bir zafiyet olduğu anlaşılıyor. Yani daha önceden bu
Türkiye'nin sessizliğini buna mı bağlıyorsunuz?
tabii tabii
Ve Türk dünyasının bu konuya biraz uzak kalmasının.
Türk dünyasının diğer ülkeleri, onlar hala Sovyet etkisinden kurtulabilmiş değil, eski Rus etkisinden kurtulabilmiş değiller. Dolayısıyla onlar şimdi şimşekleri üzerlerine çekmek istemeyebilir ama Türkiye öyle bir ülke değil. Türkiye orada tamam, Türkiye'nin Rusya ile arası iyi, Rus Putin'le Erdoğan'ın arası iyi ama sonuçta Kazakistan bizim e, aynı yapı içerisinde birlikte yer aldığımız bir ülke ve aynı soydan geldiğimiz insanlar bu ülkenin insanları.
Hı hı.
Onun için bizim oraya çok daha aktif bir şekilde ilgilenmemiz gerekirdi Türkiye olarak.
Hı hı.
Türkiye yönetenler bunda eksik kaldı, öyle anlaşılıyor.
Ee, mesela e, aksakallı olarak e, seçilmişti Binali Yıldırım. Kendisinin bir açıklamasını, bir uyarısını denk geldiniz mi?
Ya o şimdi zaten ne dedi daha ilk bu aksakal seçilir seçilmez ilk konuşmasında dedi ki bu işte Türk e, Devletler Teşkilatı kimseyi ürkütmesin, işte Rusya ve Çin de bunda yer alabilir dedi ya, böyle bir gaf yaptı. Zaten yani e, yani
Hı.
Söylenmemesi gereken tek laf buydu belki onun açısından bir aksakal olarak onu söyledi.
Hı hı.
E sen şimdi zaten oraya Rusya, sen bu işin yani kimseye karşı yapmıyorsun evet ama sonuçta sen de diyorsun ki ben bu ülkelerle beraber burada ben de varım diyorsun değil mi? E o zaman Rusya'yı Çin'i oraya, Rusya ve Çin'i oraya dahil ettiğin zaman ne anlamı kalıyor senin birlikteliğinin? Hiçbir anlamı kalmıyor. Rusya ve Çin'e teslim olmuş oluyorsun aslında.
Evet. Evet.
Yani böyle bir gafı nasıl söyledi? E, söyledi. Niye? Çünkü şimdi biz demin bahsettim ya işte e, Türk Cumhuriyetlerindeki eski Sovyet rejiminin uzantıları olan yönetimler e, kapitalizme geçince kendi etraflarında bir zengin sınıfı e, oluşturdular. E, Türkiye'de de e, aynı şey söz konusu.
Hı.
Türkiye'de de e, mevcut yönetimin etrafında bir zenginleşen bir tabaka oldu. Müteahhitler sınıfı oluştu. Ona bağlı olarak müteahhitlerin alt müteahhitleri, taşeronlar oluştu. Ve bir başka bir zengin sınıfı oluştu. E, Binali Yıldırım Bey de onlardan biri işte. Onun servetinin ne kadar olduğu, kaç milyar dolar olduğu Hollanda basınında yazıyor ve bugüne kadar tek bir cevap vermedi. yirmi altı milyar dolarlık serveti var diyorlar sadece Hollanda'da. Bu nedir?
Hı hı.
Ya böyle bir iddiaya insan sessiz kalır mı? Cevap verir yani. Bu benim, bizim iddiamız değil, yanlış anlaşılmasın. Hollanda basınının iddiası. Yani çünkü biz Hollanda, yani Hollanda'da ne var, ne oldu, nasıl oralara gidip araştırmak lazım bunu bu konuda söz söyleyebilmek için.
Evet.
Yani bir bir haber, bir bilgi verebilmek için. Ama Hollanda basında böyle bir bilgi çıktı, böyle bir haber çıktı. Bunu da kamuoyuna duyurmak bizim görevimiz. E bu konuda da Binali Yıldırım'ın bir açıklama yapması gerekiyor. Nedir bu Hollanda basındaki sizin e, sizinle ilgili haber diye.
Hı hı. Evet.
Sizinle ilgili mi, oğlunuzla ilgili mi? Her neyse. E şimdi siz zaten bu yapıda biriyseniz bu konuda ne söyleyeceksiniz? Ne söyleyebilirsiniz? Böyle bir garip durum. Yani ilginç bir durum.
Peki e, Arslan Bey, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz hafta e, sokağa çıkma uyarısı yaptı ki e, bu Kazakistan'daki olayların da ilk başladığı günlere denk geliyordu.
Evet.
E, az önce sizin ortaya koyduğunuz fotoğrafta da hani e, bir, bir takım benzeşmeler var. E, iktidar, iktidarın yanında müteahhitler, işte iktidarın yanında iktidarla beraber e, zenginleşen bir tebaa, bir e, kendi zenginlerini yaratma, kendi zengin sınıfını yaratma durumu.
Evet. Evet.
Ee, acaba bu cümle e, biraz da Kazakistan'daki olaylar başlar başlamaz hani bir ön almak için mi kuruldu? Sokağa çıkma uyarısı.
Valla onu kendisine sormak lazım. Onu ben tabii onun ne düşündüğünü söyleyemem ama yani söylediği sözlerin ne anlama geldiğini e, muhalefet partisi liderleri, yani C H P Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener cevapladı. Ne dediler? Biz sokağa çıkmayacağız dedi Kemal Bey.
Hı hı.
Yani sokağa çıkmamızı istiyor dedi. Biz sokağa çıkmayacağız çünkü dedi ülkede kaos meydana gelsin istiyor ki ona göre olağanüstü şartlar e, ilan edebilsin. Yani olağanüstü hal ilan edebilsin.
Hı hı.
Seçimi olağanüstü halde yapsın yahut yapmasın. Neyse. Tabii onları söylemiyor da bu seçimle ilgili ama yani bu o, o, o şey istiyor diyor.
Hı hı.
Yani o sokağa çıkmamızı kendisi istiyor. Sokağa çıksınlar diye böyle konuşuyor diyor. Meral Akşener'in söylediği de çok doğruydu o konuda. Ne diyor? Diyor ki ya kimse bahsetmedi ki diyor sokağa çıkmaktan. Nereden çıkardı bunu Tayyip Bey?
Evet.
Dediğiniz gibi Kazakistan'daki olaylardan mı çıkardı? Yani Kazakistan'da böyle bir kalkışma var. Kendisi de böyle bir kalkışmadan mı korkuyor bu kadar zam yaptıktan sonra? Öyle ya.
Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam geldi yani.
E, elektriğe, doğalgaza, hayatın her alanında, her konuya, her hizmete, her ürüne zam var ve e, işte memur emekli, işçi memur emekli maaşları da ona göre artmadı.
Her şeye. Evet.
E, ne oldu? İşte yani diyelim ki iki bin beş yüz lira alıyordu bir emekli e, işçi.
Hı hı.
E, beş yüz lira, beş altı yüz lira zam yapmış olsalar üç bin yüz üç bin iki yüz lira olacak en fazla. E, yani bu bunu yani sen yüzde gerçek enflasyon rakamları nedir? E, işte özel okullarla ilgili kurum açıklama yapmış. Önce yüzde altmış iki nokta doksan yani yüzde altmış üç zam yaptık diye demiş. Sonra da herhalde uyarı gelince e, bu zam oranı yeniden değerlendirilecektir. TÜİK'in verdiği işte yüzde otuz altı rakamına göre yeniden değerlendirilecektir diye. Yani hani gerçek enflasyonu bu özel eğitim kurumlarını yöneten kuruluş biliyor.
Hı hı.
Yani ne diyor? Yüzde altmış üç diyor gerçek enflasyon rakamı.
Hı hı.
E sen yüzde altmış üç zam yaptın mı? Yok. Ne yaptın? Yüzde yirmi beş falan diyorsun ama yani o da o bile halk yani maaşlar verildiğinde görülecek. Daha verilmedi biliyorsunuz. Daha ilk ay, ay olarak uygulanmadı.
Tabii.
Bu, bu ay uygulanacak ve göreceğiz ay yirmi beşine yirmi altısına kadar verilecek emekli maaşları, işçi memur maaşları falan on beşinde falan verilecek. E, e, bu, bu, o zaman e, tek, peki Tayyip Bey e, dediğiniz gibi Kazakistan'daki olayları e, haber aldı, o, o konuda briefing aldı da onu, ona göre mi bir konuşma yaptı?
Hı hı.
O ayrı bir soru. Bir de e, bu Amerikan yayın kuruluşlarından birisinde yazan Soner Çağaptay diye bir kişi biliyorsunuz, bir yazı yazdı. O da Erdoğan ile muhalefet arasında pazarlık olduğunu iddia etti. Erdoğan'ın bütün görevlerden işte yargılanmamak pahasına çekilebileceğini söylediğini filan, ordunun arada bir şey yapabileceğini, arabuluculuk, hakem, arabuluculuk değil de hakemlik yapabileceğini filan. Yani bir şekilde gene bir ordunun müdahale olacağını söylemeye çalıştı. Yani Ee, içeriden dışarıdan Tayyip Cumhurbaşkanı diyor ki sakın sokağa çıkmayın kovalarız ha diyor.
Hı hı.
Yani kovalarız ne demek? Yani bir, bir kere sokağa çıkan yok henüz.
Hı hı.
Çıkabilir de ayrıca. Çıkabilir de demokratik protestolar yapabilir. Yani yakıp yıkmadıkça, şiddete başvurmadıkça her an bu hakka sahip zaten vatandaş.
Tabii.
Yahut kuruluşlar, siyasi kuruluşlar her neyse. E, e diğer taraftan Amerika'dan da böyle bir e, yaklaşım, yani bu Amerikan yaklaşımıdır. Yani o Soner Çağaptay'ın Türk ismi taşıması önemli değil. Orada bir Amerikan dergisinde, e, yani dış ilişkiler, Amerikan Dış İlişkiler dergisinde bir yazı yazıyor ve diyor ki Türkiye'de bir kaos olabilir.
Hı hı.
İşte Tayyip Erdoğan'la muhalefet anlaşabilir veya anlaşmazlarsa o ordu arada hakemlik yapabilir. Ordunun hakemliği ne demek? Ordu yeniden e, siyasete müdahil mi olacak? E, ordu e, gerçi e, bütün kadroları değişmiş değil ama yani tamam FETÖ'cüler tasfiye edilmiş gibi görünüyor ama e, üst kademelerde e, tamamıyla bir biat var. Yani, yani tabii siyasi iktidara biat etmek zorunda, emirlerini yerine getirmek zorunda ama e, bir de anayasaya bağlılık var değil mi?
Hı hı. Hı.
Yani esas itibariyle bütün sadece ordunun değil, bütün kurum ve kuruluşların anayasaya bağlılık e, e, görevi, görevi var. E şimdi peki siyasi iktidar olarak anayasayı çiğniyorsan orduda anayasa seninsin gibi senin emirlerin doğrultusunda anayasayı çiğner mi? Yahut da polis çiğnemeli mi? İstihbarat çiğnemeli mi? Milli Eğitim Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı bunlar çiğnemeli mi? E çiğnememesi lazım. Niye? Kanunsuz emirdir demesi lazım.
Evet.
Dinlememesi lazım.
Evet.
Yani anayasaya uygun, kanunlara uygun hareket etmesi lazım bütün devlet görevlilerine.
Evet.
Şimdi tabii ama böyle olmuyor. Şu anda Türkiye'de her türlü kanunsuzluk, hukuksuzluk yaşanıyor. Ee, üstelik bunlar hukuk eliyle yaşatılıyor. Hukuk mekanizması eliyle yaşatılıyor. E peki bu durumda e, bunlara direnenler oluyor zaman zaman. Ne oluyor? Çok şiddetli bastırılıyor işte gezi olayları. Yani.
Hı hı.
Bu tür olaylardan siyasi iktidarların tamamı korkar. Geçmişte e, işçiler Zonguldak'tan Ankara'ya yürümüştü Özal zamanında. O zaman işte Özal yeni Cumhurbaşkanı olmuştu.
Hı hı.
Hükümet düşmüştü. Yani hükümeti zorlamışlar diye tam net söyleyemeyeceğim şu anda.
Evet.
Hükümeti zorlamışlardı en azından. Ve hemen pazarlığa girişip, girişip de yani Ankara'ya varmadan e, işçilerin isteklerini kabul etmişlerdi. E, niye? Yani bu büyük bir yani daha büyük olayların tetikçisi olabilir ve e, bizi alaşağı edebilirler korkusu var iktidarlarda. Üstelik o zaman Türkiye'de ekonomik şartlar bu kadar kötü de değildi.
Hı hı.
E şimdi e, Şu bu ekonomik kaos ortamında, belirsizlik ortamında, istikrarsızlık ortamında e, tabii ülkeyi yönetenler, siyasi e, açıdan yönetenler e, bir endişeye kapılıyor olabilirler.
Hı hı.
Herhalde bizim de bundan dersler çıkarmamız gerekiyor. Evet, tabii ki hukuk, demokratik hukuk devleti kuralları içerisinde e, Türk milleti de, Türk halkı da tavrını koymalıdır. Yani buna buna kimsenin bir diyeceği olamaz.
Evet.
Ama e, yok kovalarız diyorsanız o zaman siz başka bir şey arzuluyorsunuz demektir. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na e, hak vermek lazım bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Diyor ki ya o kendisi zaten sokağa çıkmamızı istiyor herhalde ki öyle konuşuyor.
Evet. Ee, Arslan Bey, bugünkü yazınıza Türk milletine yine Türkiyeli tuzağı e, başlığını attınız.
Evet.
Buradan sevgili seyircilerimizden de e, rica edelim. E, efendim bugün ve e, her gün Yeniçağ Gazetesi alın. E, Arslan Bulut ve e, diğer e, değerli yazarlarımızın e, köşe yazılarını e, elinizde gazete e, ile okuyun efendim.
Evet.
E, neden bu başlığı attınız Arslan Bey? Süremiz çok azaldı.
Tamam. Son zamanlarda ama iktidar yanlısı gazetelerde ve televizyonlarda ama muhalefet yanlısı gazetelerde ve televizyonlarda bu Türkiye'li kavramı, yani Türk kavramı yerine Türk kullanılması gereken yerde Türkiye'li kavramı kullanılıyor.
Hızlı hızlı anlatırsak.
Bu e, yani daha önce de bunun çok tartışması yapıldı Türkiye'de. A K P iktidarının ilk yıllarında yapıldı. E, bununla diyorlar ki yani sanki işte e, herkes mensubiyet şuuru hisseder filan. Hayır, hayır, bu iş öyle değil. Bu tamamıyla öncelikle bölücü terör örgütü başı Abdullah Öcalan'ın seslendirdiği bir yaklaşımdır.
Hmm.
E, Türkiye'de Türkiye'de Türk egemenliğini sona erdirmek amaçlı bir girişimdir.
Türkiye'lilik kavramı.
E, bunu e, bunun tarihi temelleri vardır. yüz yıl önce Amiral Bristol mesela ne demiş? Amiral Bristol demiş ki, yani yazımda o var.
Hı hı.
Türklere hitaben diyor ki, Türk diplomat, diplomatlara, yani Osmanlı diplomatlarına, memleketinizde diyor düzgün ve adil bir hükümetin kurulmasını isteyiniz ve böyle bir hükümeti yalnız Anadolu'da değil, Irak, Suriye gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun her yanında isteyiniz. Türkiye Türkler için demeyiniz diyor.
Hı hı.
Yani şimdi biz ne diyoruz? Bu yeni çağın başlıklarında dünyayı Türkçe okuyun. Türkiye Türklerindir. Değil mi?
Evet.
Türkiye'de yeni çağ. Yahut ne mutlu Türk'üm diyene. Bunlar, bunlara kim savaş açtı?
Atatürk'ün sözleri bunlar.
A K P iktidarı savaş açtı. Ee, Türkiye diyor, Türkler için demeyiniz diyor. Bu Avrupa ve Amerika'da da kötü etki yapıyor. Ha, Amerika demek ki bunu istemiyormuş yüz yıl önce. bin dokuz yüz on dokuz yılında.
Tersine diyor, Türkiye bütün üzerinde yaşayanların yurdudur, yurdudur deyiniz diyor. Bunu kim diyor şimdi? Ortak vatan tabiriyle Abdullah Öcalan söylüyor. Yani Amerikan projesini devam ettiren kim? Abdullah Öcalan ve işte onun etrafındaki terör örgütün diğer e, elemanları.
Terör örgütü başı. Hı hı.
Bunun e, medyadaki yahut akademi çevrelerindeki uzantıları da işte Türk yerine Türkiye'li kullanarak bu projelere hizmet ediyorlar. Bu sinsi bir projedir, ikiyüzlü bir projedir. E, açılım sürecinde de bu proje uygulanmıştır.
Hı hı.
Yani Türk yerine Türkiye'li filan. Bir ara Turgut Özal Anadolu Cumhuriyeti'nde filan bahsediyordu. Bir ara Korkut Özal bile bizzat benim de bulunduğum bir e, işte sınırlı sayıdaki bir basın mensubuyla yaptığı sohbet toplantısında işte bir Ermeniyle karşılaşmış Amerika Birleşik Devletleri'nde evine davet etmiş o eski bir Osmanlı Ermenisi.
Hı hı.
İşte oradaki meydana gelen işte sıcak ortamdan dolayı ağlamış adam, işte vatan özlemi şu bu falan. De işte yani e, Türk e, Türk demeyelim'e getirdiği şey yani. Türk Türk derseniz böyle olur falan gibi.
Hı hı.
Halbuki ne diyecektik yani? Yani başka ne diyecektik?
Evet.
Osmanlı mı diyecektik? Devam mı diyecektik? Anadolu mu diyecektik? Ya bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk milleti esasına göre kurulmuş bir devlettir. Bunu ve bunu e, hiçbir güç, hiçbir kuvvet değiştiremeyecektir. Bununla boşuna uğraşıyorlar ama bizi de meşgul ediyorlar. Türkiye'yi meşgul ediyorlar. Türkiye'nin, Türk milletinin zamanını alıyorlar.
Evet.
E, daha iyi projeler e, düşünsünler. Daha akıllı projeler düşünsünler. Böyle e, karşılardaki insanı aptal yerine koymasınlar. Türk milletini aptal yerine koymasınlar. Yani çok ağır tepkisi olur bu, bu tür, bu tür politika, politikaların ve söylemlerin. Yani tepkisi olur derken bunu ben e, tehdit anlamında kimse algılamasın.
Hı hı. Hı hı.
Tarihi, sosyolojik bir süreç olarak diyorum. Bunun çok ağır tepkisi olur. E, kendileri bilir.
Çok teşekkür ederiz Sayın Arslan Bulut. Değerlendirmeleriniz ve köşe yazınızdan anekdotlarınızı bizimle paylaştığınız için. Yeniçağ T V izleyicileri, sizlere de çok teşekkür ederiz. Bu yayını izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki yayınlarımızı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.